Attım sana. Solda geliyor, solda geliyor.
Şuradan gelen var.
Onu vururum, kimse de gelemez o.
Baygın. Çek abi.
Çektim onu.
Beyler şurada şurada şurada. Birini düşürdüm de. Yakın yakın iki olması lazım.
Baygın X'te.
Tamam çok iyi, solda bir kaldı. Solda bir kaldı. Şurada şurada. Tamam bitti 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 bitti. Bitti finish.
Güzel.
Aa, o adam o.
Helal.
Kulübenin. Eğime geldi. Alandayız yine, çok güzel yaptı.
Çok iyi çok iyi. Yerimiz bayağı iyi.
Baydım vurdum. Beni alsana.
Yoldan mı git? Beni almanız lazım.
Gel.
Tekerim bitti. Beni almanız lazım.
Ben alamıyorum, benim aracım.
Can abi alacak, Can abi alacak.
Can abi.
Sen neredesin oğlum?
Ben yoldayım abi.
Dante bin.
Ege burada adam var mı?
Dante solumuzda adam var ona göre.
Can abi biraz sollu muyuz?
Ege dikkatli.
Bir tane ben düştüm.
Oğlum orası o kadar rahat açıldı.
Bilmiyorum ki. Abi şurayı darlayabiliyorsunuz mu?
Beyler niye gelemediniz siz?
Dante'yi aldık abiciğim. Erken çıktım bir de sen ya öne. Bekleyecektin ama. Birbirine girdikleri zaman çıkalım ya. onuncu olduk yine.
Biz iyiydik ki abi. Biz iyiydik ki. Yani gelseniz fightlardık.